Adaptif seyir hızı moduyla Toyota Corolla sürüşü yapıyoruz. Şu an hızlanmayı 60'a ayarlayalım. Öndeki aracı takip edecek. Ve öndeki araç durdukça o da duracak. İzliyoruz şimdi. Virajı alıyor mu? Evet arkadaşlar. Virajı kendiliğinden alıyor.
Kendiliğinden alıyor ha. Şef.
60 kilometre hızla virajı kendiliğinden şerit içinde kalacak şekilde alıyor. Başarılı bir viraj alış şekli var. Gördüğünüz gibi. Şöyle keskin bir virajı bile dönebiliyor. 60 kilometre hızla şu virajı alabildi gördüğünüz gibi. Direksiyon hareketlerini görüyorsunuz. Şimdi önümüze bir araç takıldı.
Dur şef, kendisi şey yapmıyor ha.
Evet.
İnan kendini düzeltiyor.
Tabii ikide bir direksiyonu kontrolü altına almamı istiyor benden. Bakın öndekiler aynı seyir modda gidiyor. Ben şunu biraz kademeyi yükselteyim. 70 yapayım. Bakalım şimdi öndekiler. Bakın 70 yapmama rağmen öndeki aracı seyrediyor ve kırmızı ışığa geliyoruz. Ayaklar serbest modda görüyorsunuz şurada. Ben hiçbir şekilde frene basmıyorum ve o frenlemeye başladı bile. Kademeli kademeli düşürüyor. Evet. Görüyorsunuz frenledi. Ve araç durdu ve yeniden aktif. Gördüğünüz gibi hareket ettikleri için şu an ilerisi hız düşük olduğu için ben bunu 60'a ayarlıyorum. Önümüzdeki virajı 60'a ancak alır. Araç henüz 20 kilometrede. Bakın LTA yani direksiyonu kontrol altına almamı istiyor. Tabii ben bir şey yapmıyorum. O virajı yine alıyor yani. İzliyorsunuz, virajı kendiliğinden alıyor. Şöyle bir virajı dönebiliyor. Mardin virajını bilen bilir, Kızıltepe yoluna inen viraj. Bu arada müzik sesini dinletmek istiyorum.
Bası var ha. Opel'in bası yoktu.
Evet. Bas kalitesi gayet iyi. Kabin sesi böyle. 60 kilometre hızla. Bakın bu aracın kendinden virajı yavaşlatma özelliği var sanırım. Kendiliğinden yavaşladı. Ben frene basmadım. Şurayı bir 60'la döner mi? Kabin sesi de sessiz. Çok kötü değil. Tabii biz yavaş gidiyoruz. Bakın müziksiz böyle ses. 50 kilometre hızla. Şu an 14.7 eko puanı. Eko puanı ne kadar düşük olursa o kadar iyi gidiyorsunuz. O kadar az yakıt tüketimi demek. Tabii araç henüz yeni olduğu için 12.1 yakıt tüketimi gösteriyor. 45 litre yakıt deposu var ve bu şu anda ortalama 489 kilometre menzilimiz kaldığını, 20 kilometre yol gittiğimizi gösteriyor. Şu an ortalama yakıt tüketimi doğru bir veri vermiyor. Şu an ortalama aslında 9-9,5 litre civarlarında. Evet, şeritte okumalar görüyorsunuz. Aracı kontrol edin diyor. İşaretler geldi. Ve tekrar yeşil aldı ve şeridi ortaladı. Evet, adaptif seyir modundan düşüyoruz. Artık kendimiz devralalım. Camları indirelim. Ve şu rampayı nasıl çıkıyor görelim. Dik bir rampa tırmanıyoruz. Araç yeni ve çıkıyor.